Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra tekrar video çekiyorum. Burada saçımı kestirdim böyle. Gördüyseniz bilmiyorum. Saçımı tekrar yine 3'e vurdurdum. Arkadaşlar, burada bugün annemin iş yeri yürüyüşü bu videonun adı. Oha tır geliyor, oha tır geliyor. Oha! Aa! Arka bu geçen parmağıma bu küçük ağaç geçen sene bir sürü yeşil erik vermişti. Bu da çok güzel bir yer arkadaşlar. Her yer böyle mis gibi. Şurada adam balık balık diye bağırıyor. Kimin umurunda? Adam şimdi buradaki kapının önüne gelecek, yine balık balık diye bağıracak. Bu adam, ben bu adamı çok tanıyorum.
Balık balık.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol yeğenim, sağ ol. Balık balık.
Tamam, şaka yaptım. Orada bir sürü kendi böcek, börtü böcek vardır. Ha, oğlum, tam dedeler gibi konuşmadım mı? Dedeler de böyle benim gibi küçük çocuklar. Yani 8-9 yaşındaki çocuklar böyle okullara gidince babaanneler, dedeler şöyle der. Çık lan oradan, çık lan, süper. Bir de börtü böcek vardı. <laughs> Böyle her yer çok güzel. Burada depremde yıkılan bir bina vardı eskiden. Artık daha kötü.
Abi ara gaz. <laughs> Abi gaz ver mi deniyorduk? Ara gaz mı diyorduk? Ne diyorduk? Ben bittim abi. Çöp kamyonu geliyor. O beni ezip geçer. En sevmediğim şey çöp kamyonları. Tüm kamyonları severim ama çöp kamyonlarından nefret ederim. Çöp tamam, çöp bok gibi kokuyor. Gel alıyor, atıyor. Tamam mis gibi kokuyor değil mi? Kokusu gidiyor da. Sonra çöp kamyonu giderken koku bırakıyor. Oğlum bu ne? Hayvanın bildiğin şeyini kesmişler. Şeyden yani pipi değil. Bayağı omuruk kemiğini kesmişler lan hayvanın. Kurumuş et. Arı var her yerde. Çünkü burada bir arı kovanı var küçük. Eşek arısı kovanı. Ne yapayım? Bahane. Arı kovanı var deyince o sıra bu videoyu izleyenler. Bahane. En sevmediğim koku bu çöplerden geliyor. Var muz ağacı. Ay böcek varmış üstünde, görmedim. Kara pat. Tamam artık bundan ara gaz verirsin bari. Plaka göstermeyeceğim artık. Bunu YouTube'da sansür koymayı bilmiyorum ki. Ne koymamaya çalışsam sansür plakalar gözükecek. Ay gözüktü plaka ya. Oğlum önemsiz dizilerde bile sansür koyuyorlar. Ben bir bok yapamıyorum ya. Oğlum benim kanalıma abone olan Fatih Sultan Mehmet bile. Benim kanalıma abone olan Fatih Sultan Mehmet bile kesin sansür koymayı biliyordur lan. De koyamadım hala. Araba geliyor. Plaka 31 ARB. Şaka şaka. Bu doğruydu ha. Tam göremedim ama plaka 31 ARB'ydi. Abi gelme ya. Bok kamyonu geliyor. He lan bu çimento kamyonuymuş.
Bu ne lan? Harbiden tarihi eser görüyorsunuz. Bu araç yıl 1802. <laughs> O sırada gerçekten yıl 1802'de terk edilmiştir. No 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 no. Bok kokuyor. Ama hayvanın şeyi hala orada duruyor ya. Arkadaşlar işte bu videoda 50 bin, ay 50 bin diyorum ya. 50 aboneye ulaşırım. Arkadaşlar şu anda kanalımızda abone hedefim tabii ki de şimdi benim abone hedefim kanalda 50 abone. 50 abone canlı yayın açacağım. Canlı yayında lütfen abone olun.